Lider nasıl olunur? Lider nasıl olunur? Bir sürü tabii bu konuda kitaplar okuyabilirsiniz, bir sürü bu konuda filmler seyredebilirsiniz. Bu konuda inanılmaz farkındalığınızı arttırmak için çok çaba içine girmeye başlayabilirsiniz. Ama lider aslında nasıl olur dediğim zaman benim çok farklı bakış açım daha var. Çünkü bütün bunlara ilave edilmesi gerekiyor. O da aslında günlük hayatta lider olarak etrafı gözlemleme yeteneğinden bahsetmemiz lazım. Yani görmek gerekiyor. Çünkü çok basit bir şey var. Herkes bir yerde bir yer bir şeylere liderlik ediyor. Dolayısıyla nerede neye liderlik ediyorsunuz? Ne zaman liderlik ediyorsunuz? Bir lider gördüğünüz zaman onun neyini beğeniyorsunuz? Bir liderlik yaptığınızda kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Ve bütün bu hisler sırasında aslında öğrendiğiniz şey ne? Hata yaptığınız zaman burada öğrenmeniz gereken şey ne? Bunlara baktığınız zaman aslında liderlik doğaçlama gün içerisinde öğrendikleriniz de sizde oluşmaya başlıyor. Ve o zaman liderliğin tanımını, her şeyini bilmekle kalmayıp lideri, liderliğin aslında bütün ilkelerini içselleştirme şansınız olmaya başlıyor. O yüzden gözlemleyin, anlayın, yorumlayın ve böylelikle öğrenme seviyenizi bu konuda çok artırın. Görüşmek üzere arkadaşlar.